Belki bir gönül meselesiydi. Senin için bir anlamı olmayan yaşanmışlıklardı. Benimse gönül yaram oldu. Ne yaptımsa kapatamadım. Sonra ben de gönlümü dağladım. Şimdi geçmiş karşıma gözlerimin içine bakıyorsun. Yapma bunu bana. Umudumu yeşertme benim. Gelme karşıma, gönül dağımı kanatma. Yeniden dertler verip bana derman aratma. Öldürdüğün ruhumu umudunla yaşatma. Ben de isterdim seni karşıma alayım. Gözlerinin içinde benliğimi bulayım. Ne yaşattın ki, benden ne beklersin? Sana nasıl inanıp nasıl senle kalayım? Umut diye baktım yıllarca gökyüzüne. Gerek var mıydı şimdi bunca hüzüne? Eller yarini alıp muradına ererken sen beni hasret koydun senelerce yüzüne. Ne farkın kaldı şimdi bahar yelinden? Geçti artık, istemem senin sevda selinden. Bir zamanlar seninle ölüme yürürüm derdim. Şimdi şifa uzatsan içmem senin elinden. Yağmurun kurumuş çiçeğe faydası mı var? Dünya herkese büyük de bir bana mı dar? Ne gençliğim kaldı, ne ruhumda sevincim. Gelmesin bundan sonra, olmaz olsun öyle yar.